Merhaba, ben Burçin Hoca. Bu videoda altıncı sınıf birinci dönem ikinci matematik yazılısı örneği çözeceğiz. Arkadaşlar bu yazılı senaryo beşe göre yapılmıştır ve sekiz sorudan oluşmuştur arkadaşlar. Hadi gelin yazılımıza başlayalım. Birinci soru. Derya'nın yedi yüz yirmi lira, Gamze'nin dört yüz doksan lira ve Pınar'ın ise altı yüz lira parası vardır. Derya yüz lira, Gamze kırk lira ve Pınar da yüz yetmiş lirasını harcadıktan sonra paralarını birleştirip eşit olarak paylaşıyorlar. Buna göre son durumda her birinin T L cinsinden ne kadar parası olur diyor arkadaşlar. Arkadaşlar ne kadar harcamışlar? Derya'nın yedi yüz yirmi lirası varmış. yüz lira harcamış. Geriye ne kadar parası kalır arkadaşlar? yedi yüz yirmiden yüzü çıkarırım. Ne kadar kalır? altı yüz yirmi lirası kalır. Peki Gamze'nin kaç lirası kalır arkadaşlar? dört yüz doksan lira parası vardı. kırk lirasını harcamış arkadaşlar. Geriye kaç lirası kalır? Onda dört yüz elli lirası kalır arkadaşlar. Pınar'ın ise ne kadar vardı arkadaşlar? altı yüz lirası vardı. Ne kadar harcamış arkadaşlar? yüz yetmiş lirasını harcamış. E, geriye ne kadar kalır arkadaşlar? altı yüzden yüz yetmişi çıkarırsam dört yüz otuz lirası kalır. Bu kalan paraları arkadaşlar birleştirip eşit olarak paylaşıyorlarmış. Gelin bunları birleştirelim, yani toplayalım. altı yüz yirmi, dört yüz elli ve dört yüz otuz. Ve topluyorum. sıfır, beş, beş daha on, elde var bir, on, on dört, bir de vardı on beş. Evet arkadaşlar toplamı ne yaptı? bin beş yüz lira yaptı. Bunu üçü paylaşacaklar arkadaşlar. O halde bin beş yüzü ne yaparım? üçe bölerim. Ne buluruz arkadaşlar? bin beş yüzü üçe bölersem beş yüz buluruz. Demek ki arkadaşlar her birine ne kadar kalıyormuş arkadaşlar? beş yüz lira kalıyormuş. Evet, ikinci soru. otuz iki kilogram ve yirmi sekiz kilogram ağırlığındaki iki çuval şeker birbirine karıştırılmadan ve hiç artmayacak şekilde eşit ağırlıklardaki torbalara doldurulacaktır. A şıkkı, bir torbanın ağırlığının kilomet-, kilogram türünden alabileceği tam sayı değerlerini bulunuz diyor arkadaşlar. Yani torbalar arkadaşlar kaçar kilogramlık olabilir? Onu bulacağız. Arkadaşlar otuz iki ve yirmi sekizin neyini bulmam lazım arkadaşlar? Ortak bölenlerini bulmam lazım değil mi? Hadi gelin bulalım.
Önce otuz ikinin bölenlerini yazıyorum arkadaşlar. otuz ikinin bölenleri nelerdir? bire bölünür, ikiye bölünür. otuz iki üçe bölünmez ama dörde bölünür arkadaşlar. beşe bölünmez, altıya bölünmez, yediye bölünmez. sekize bölünür. Arkadaşlar ortası burası. dörde karşılık sekiz denk geliyor. O halde ikiye karşılık kaç denk gelecek? iki ile neyi çarparsam otuz iki yapar? on altı değil mi? Ve bire karşılık da kaç denk gelir? otuz iki denk gelir. Evet, otuz ikinin bölenleri bunlar arkadaşlar. Şimdi gene yirmi sekizin bölenlerine bakalım. yirmi sekiz bire bölünür, ikiye bölünür, üçe bölünmez, dörde bölünür, beşe bölünmez, altıya bölünmez, yediye bölünür arkadaşlar. Bunun da ortası burası. dört kere yedi yirmi sekiz. O halde dörde karşılık yedi denk geliyor. O halde ikiye karşılık kaç denk gelir arkadaşlar? on dört. Ve bire karşılık da yirmi sekiz denk gelir. Şimdi arkadaşlar torbalar kaçar kilogram olabilir? Torbalar arkadaşlar ikisinin ortakları kadar arkadaşlar, bölenlerinde ortaklar kadar olabilir arkadaşlar. Torbalar kaçar kilogramlık olabilir? Bakın ortaklara bakıyorum. Bakın bir ortak. Başka arkadaşlar bakın iki ortak. Başka arkadaşlar bir de dört ortak değil mi arkadaşlar? Halde torbalar bir, iki ya da dört kilogram olabilir. Evet, B şıkkı. Bir torbanın ağırlığı en fazla kaç kilogram olabilir diyor arkadaşlar. E, torbalar bir, iki ya da dört kilogram olabiliyordu. En fazla kaç kilogram olabilir arkadaşlar? Ortak bölenlerden en büyüğü yani dört kilogram olabilir. En fazla dört kilogram olur. Evet, üçüncü soruya geçelim. A kümesi veriliyor. Buna göre aşağıdaki boşlukları elemanıdır ve elemanı değildir sembolleriyle gösteriniz diyor arkadaşlar. Şimdi A şıkkına bakalım. A elemanı arkadaşlar A kümesinin içinde mi? Evet, bakın içinde. O halde A, A kümesinin elemanıdır. B'ye bakın. iki A'nın içinde mi? Evet, o da içinde. O halde iki de A kümesinin elemanı. Şimdi C'ye bakalım, yirmi üç. Hayır arkadaşlar, yirmi üç A kümesinin elemanı değil. iki ve üç ayrı ayrı eleman arkadaşlar. yirmi üç elemanı değil. O halde ne diyeceğim? Elemanı değildir. D'ye bakalım. C diyor arkadaşlar. C A kümesinin elemanı mı? Hayır arkadaşlar. C'yi de elemanı olarak kabul etmiyoruz. C dört kümesi arkadaşlar. C dört kümesi A kümesinin elemanı arkadaşlar.
O yüzden bu da A'nın elemanı değil. E'ye bakalım. A iki kümesi A'nın elemanı. Hayır arkadaşlar, A ayrı, iki de ayrıca elemanı. Fakat A iki kümesi var mı A kümesinin içinde? Yok. O yüzden A iki kümesi de A kümesinin elemanı değildir. Şimdi F'ye bakalım. C dört kümesi, C ile dördün oluşturduğu küme A'nın içinde mi arkadaşlar? Evet, bakın C ile dördün oluşturduğu küme arkadaşlar C dört kümesi A kümesinin içinde. O halde C dört kümesi A kümesinin elemanıdır. Evet, dördüncü soru. Sayılarını eşit aralıklara ayrılmış sayı doğrusunda gösterip küçükten büyüğe doğru sıralayınız diyor arkadaşlar. Evet, sıfırı buraya yazmış. Eksi iki nerededir arkadaşlar? Eksi bir burada. Eksi iki buradadır. Peki eksi yedi nerede? Eksi üç, eksi dört, eksi beş, eksi altı ve eksi yedi. Evet. Eksi yedi de burada. Negatif tarafı yaptık. Şimdi pozitif tarafa geçiyorum. Artı üç nerede arkadaşlar? Sıfırın bir sağında artı bir, artı iki, artı üç. Evet. Artı üç burada. Peki artı beş nerede? Artı üçün bir sağında artı dört, onun bir sağında artı beş buradadır. Evet, sayı doğrusuna gösterdik. Şimdi küçükten büyüğe doğru sıralayalım. En soldaki arkadaşlar en küçüktür. Soldan sağa doğru gidildikçe ne oluyordu? Tam sayılar büyüyordu. En küçük eksi yedi. Sonra eksi iki. Sonra sıfır. Sonra hangisi? Artı üç. En büyük de hangisi arkadaşlar? Artı beş. Evet, beşinci soru. Aşağıdaki işlemlerin sonucunu bulunuz diyor arkadaşlar. A şıkkına bakalım. Önce parantez işlerini yapmam lazım. Parantez işlerine bakıyorum. Çıkarmalar var. Çıkarma yapmak için ne yapmak gerekiyordu arkadaşlar? Paydaları eşitlemek gerekiyordu. Bunu üç ile, bunu da üç ile genişletirsem arkadaşlar, burada paydalar altı olur, eşitlenir. Burada da on iki olur, eşitlenir. Şimdi yazıyorum. beş bölü altıyı yazdım. üç ile genişletirsem ne olur? üç bölü altı olur. Artı beş bölü on ikiyi yazdım. Bunu da üç ile genişletirsem ne olur arkadaşlar? üç bölü on iki olur. Evet, işleme devam ediyorum. beş bölü altıdan üç bölü altıyı çıkarırsam iki bölü altı artı beş bölü on ikiden üç bölü on ikiyi çıkarırsam o da iki bölü on iki. Şimdi bunları toplayacağım. Ne yaparım? Payda eşitlerim gene. Bunu iki ile genişletirim. Ne olur? dört bölü on iki artı iki bölü on ikiden topladığımız zaman ne buluruz arkadaşlar? Sonucu altı bölü on ikiyi buluruz.
Arkadaşlar isterseniz bunu sadeleştirebilirsiniz. Pay ve paydayı altıya bölersem en sade hali nedir arkadaşlar? bir bölü ikidir. Evet, B şıkkı üç tam dört bölü beşten iki bölü üçü çıkaracağız. Arkadaşlar özellikle ne demiştik? Çıkarma işleminde tam sayıda varsa mutlaka bileşiğe çevirin. Hata yapmazsınız, yanlış bulmazsınız. Evet, tam sayıda bileşiğe çeviriyorum. beş kere üç on beş, dört ile toplarsam on dokuz bölü beş yaptı. Eksi iki bölü üç diyoruz arkadaşlar. Şimdi ne yapacağım? Payda eşitleyeceğim. üçü arkadaşlar bunun altına yazıyorum. beşi de bunun altına yazarsam kolaylıkla payda eşitlemiş oluruz. Evet, şimdi çarpıyorum. üç ile on dokuzu çarpacağım. üç kere dokuz yirmi yedi. Elde var iki. üç kere bir üç. iki de elde vardı beş. Evet, elli yedi yaptı. Bölü üç kere beş on beş. Eksi beş kere iki on. Bölü beş kere üç on beş. E şimdi çıkaralım. Ne buluruz? kırk yedi bölü on beş buluruz. E kırk yedi bölü on beşi de isterseniz yine tama çevirelim. kırk yedi bölü on beş nasıl tama çevrilir? beşinci sınıftan hatırlayın. kırk yediyi ne yapıyordum? on beşe bölüyorduk. Kaç kere var? üç kere var. kırk beş yapar. Kaç kalır? iki kalır arkadaşlar. O halde bu kaç tammış arkadaşlar? Şu sonucu ne yapıyorduk? Tama yazıyorduk. Kalanı arkadaşlar pay yazıyorduk. Şu on beşte arkadaşlar değişmiyordu. Aşağıda on beş. Evet, üç tam iki bölü on beştir cevap. Evet, altıncı soru. Ömer'in yüz yirmi tane bilyesi vardır. Ömer bilyelerinin iki bölü üçünün bir bölü ikisini kardeşi Emir'e verdiğinde geriye kaç tane bilyesi kalır? Arkadaşlar iki bölü üçünün bir bölü ikisini kardeşine vermiş. Peki iki bölü üçünün bir bölü ikisini nasıl bulurum? Kesirin kesirini nasıl buluyorduk? Kesirleri çarparak buluyorduk değil mi? iki bölü üç ile bir bölü ikiyi çarparım. Ne yapar? iki kere bir iki bölü üç kere iki altı. Demek ki iki bölü altısını arkadaşlar kardeşi Emine vermiş. İsterseniz yine bunu sadeleştirelim. Pay ve payda ikiye bölersem ne bulurum? bir bölü üç bulurum. Demek ki bilyelerinin bir bölü üçünü Emir'e vermiş. E kaç bilyesi vardı? yüz yirmi tane bilyesi vardı. Bunun bir bölü üçünü nasıl bulurum? yüz yirmi ile bir bölü üçü çarpmam lazım. E sayının kesrini nasıl buluyoruz? Sayıyla kesri çarpıyoruz. Evet, yine bunun altında gizli bir var. yüz yirmi ile biri çarparsam yüz yirmi bölü bir kere üç üç. Evet, yüz yirmiyi de üçe bölersem kaç bulurum? kırk bulurum. Evet arkadaşlar, kırk bilyeyi kardeşi Emir'e vermiş.
Peki ne diyor? Geriye kaç tane bilyesi kalmıştır diyor. E, toplam yüz yirmi bilyesi vardı. kırkını verdi. O halde yüz yirmiden kırkı çıkarırsam geriye kaç kalır arkadaşlar? seksen bilye kalır. Evet, yedinci soru. otuz metre uzunluğundaki bir sokağın iki yanına bir tam bir bölü beş metre aralıklarla ağaç dikilecektir. Sokağın her iki yanının en başında ve en sonunda ağaç olması koşuluyla kaç ağaç gereklidir? Arkadaşlar otuz metre içinde şu bir tam bir bölü beşten kaç tane var nasıl buluruz arkadaşlar? Şu aralıklardan kaç tane var nasıl buluruz? otuzu bir tam bir bölü beşe bölmemiz lazım değil mi? Hadi gelin bölelim. otuzu bir tam bir bölü beşe bölüyorum. Arkadaşlar bölmede tam sayı varsa mutlaka bileşiğe çevirmek gerekiyordu. O halde otuzu yazdım. Bölü bir tam bir bölü beşi bileşiğe çevirirsem beş kere bir beş bir ile toplarsam altı bölü beş. Evet, bu bölmeyi nasıl yapacağım? Birinciyi aynen yazıp ne yapıyorduk? İkinciyi ters çevirip çarpıyorduk. Bakın burada sadeleşme var. otuz ile altı ikisi altıya bölünür. Burada bir kalır. Burada kaç kalır? altıya bölersem beş. Şimdi kalanlara çarpıyorum. beş kere beş yirmi beş. O halde arkadaşlar altta da bir var, onu yazmadım. yirmi beşi bire bölersek yirmi beş yapar yine. O halde arkadaşlar yirmi beş tane aralık vardır arkadaşlar. yirmi beş tane şöyle bir tam bir bölü beş kadar arkadaşlar aralık var. yirmi beş tane otuz metre içinde. Peki kaç ağaç gerekir arkadaşlar? Bakın şöyle düşünelim. Şöyle iki tane aralık olduğu zaman arkadaşlar, şöyle iki tane aralık olduğu zaman kaç tane ağaç oluyor arkadaşlar? Bakın üç tane ağaç gerekiyor. Peki üç tane aralık olduğu zaman arkadaşlar bakın dört tane ağaç gerekiyor. O halde ağaç sayısı ne kadardır? Aralık sayısından bir fazladır arkadaşlar. O halde yirmi beş tane aralık varsa yirmi beşe bir eklersem kaç ağaç gerekir arkadaşlar? yirmi altı ağaç gerekir. Evet, son sorumuza bakalım. Aşağıda verilen işlemlerin sonucunu tahmin ediniz diyor arkadaşlar. Şimdi birinciye bakalım. sekiz tam on beş bölü otuz bir. Arkadaşlar on beş bölü otuz bir neye yakındır arkadaşlar? Yarıma mı, bütüne mi, sıfıra mı? Yarıma yakındır değil mi arkadaşlar on beş bölü otuz bir? O halde birinci ifade sekiz tam bir bölü ikidir arkadaşlar.
Eksi ikinciye bakalım arkadaşlar. sekiz bölü on yedi neye yakındır arkadaşlar? Bu da yarıma yakındır. O halde burada neye eşittir arkadaşlar? Tahmin ediyoruz. dört tam bir bölü ikiye yakındır arkadaşlar. O halde sonucu bulalım. sekiz tam bir bölü ikiden dört tam bir bölü iki çıkarırsam arkadaşlar sekizden dört çıktı dört. bir bölü ikiden bir bölü iki çıktı sıfır arkadaşlar. Yani sekiz buçuktan dört buçuğu çıkaracağım arkadaşlar. Ne bulurum? dört bulurum. Evet, sonucumuz dört olarak birinciyi tahminde bulunur. Şimdi B şıkkına geçelim. on dokuz bölü on sekiz neye yakındır arkadaşlar? Bütüne mi? Yarıma mı? Sıfıra mı? Bütüne yakındır değil mi arkadaşlar? Yani bire yakındır. Eksi. Peki bir bölü dokuz neye yakındır arkadaşlar? Bu da bütüne mi? Yarıma mı? Sıfıra mı? Sıfıra daha yakındır değil mi arkadaşlar? bir bölü on dokuz. O halde onun yerine de sıfır yazıyorum. O halde birden sıfırı çıkarırsam ne bulurum? bir bulurum. Demek ki bu işlemin sonucunu tahmini olarak bir olarak söyleyebiliriz. Evet değerli öğrencilerim, yazılı örneğini çözdük. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.